Her gün milyarlarca fotoğraf çekiyoruz, değil mi? Çoğumuz sadece deklanşöre basıyoruz ve sihrin gerçekleşmesini bekliyoruz. Ama o sihir dediğimiz şey aslında on yıllardır süren inanılmaz bir teknolojik evrimin ta kendisi. İşte bu anlatıda bulanık bir kareden jilet gibi keskin bir anıya giden o görünmez yolculuğa, yani otomatik odaklamanın ardındaki sanata ve bilime yakından bakacağız. Her şey hepimizin yaşadığı o tanıdık hayal kırıklığıyla başlıyor aslında. Reddit'teki bir kullanıcının bu sorusu var ya, sanki hepimizin aklından geçeni özetliyor. Hani o düşük ışıkta çekilen, bulanık, insanın canını sıkan fotoğraf. Peki, gerçekten de neden bazı telefonlar karanlıkta daha iyi görüyor? İşte cevap, kameraların görmeyi nasıl öğrendiğinde gizli. Hadi o zaman dalalım bu konuya. Otomatik odaklamanın en temel, en ilkel yöntemiyle bir başlayalım. Buna netlik arayışı demek çok doğru çünkü yaptığı şey tam olarak bu. Resmen kaba kuvvetle körü körüne en net noktayı aramak. Şöyle düşünün, eski bir radyoda en net frekansı bulmaya çalıştığınızı hayal edin. Ne yaparsınız? Düğmeyi ileri geri çevirirsiniz, değil mi? Cızırtılar arasında en net sesi yakaladığınız yerde durursunuz. İşte kamera da tam olarak ama tam olarak bunu yapıyor. Lensi sürekli ileri geri hareket ettiriyor. Adeta avlanıyor ve en yüksek kontrastı, yani en keskin görüntüyü bulana kadar durmuyor. Yani bu süreç aslında bayağı mekanik işliyor. Kamera en net noktayı bulabilmek için mecburen lensi fiziksel olarak hareket ettirmek ve bu sırada bir sürü deneme çekimi yapmak zorunda kalıyor. Her bir çekime bir nevi netlik puanı veriyor ve en yüksek puanlı tepeye tırmanmaya çalışıyor. Zaten o yüzden bu yönteme tepe tırmanışı algoritması da deniyor. Ama tabii bu kaba kuvvet yönteminin ciddi zayıflıkları var. Birincisi çok yavaş. Neden? Çünkü sürekli bir deneme yanılma hali var. İkincisi bazen en net tepeyi bulmak yerine daha küçük bir tepeciye takılıp kalabiliyor. Yani sizi yanıltabiliyor. Ve en önemlisi, hani bizim asıl derdimiz olan düşük ışık var ya, işte orada kontrastı ölçecek yeterli veri bulamadığı için tamamen çaresiz kalıyor. E hal böyle olunca yeni bir çözüme ihtiyaç duyuldu tabii. İşte o çözüm yavaş aramayı bırakıp anlık hesaplamaya geçmekle geldi. Artık kamera avlanmayacaktı, tahmin edecekti. Bu, teknoloji için gerçekten ileriye doğru atılmış dev bir adımdı. Şimdi en kritik nokta şu. Faz algılama, nereye gitmesi gerektiğini en başından itibaren biliyor. Nasıl mı? Gelen ışığı ikiye bölüyor ve bu iki kopyayı karşılaştırıyor. Eğer bu kopyalar tam olarak aynı hizada değilse, aradaki farktan yola çıkarak kameranın ne kadar ve hangi yönle odaklama yapması gerektiğini saniyesinde hesaplıyor. Yani avlanma yok, deneme yanılma yok, sadece tek bir kesin hesaplama.
Hadi süreci daha da basitleştirelim. Şöyle düşünün. Işık içeri giriyor, ikiye ayrılıyor ve iki tane minik dedektife gidiyor. Bu dedektifler önlerindeki resimlerin tıpatıp aynı olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer resimler farklıysa aradaki farka bakıp lense diyorlar ki, hey, şu kadar sağ kaydır, tamamdır bu iş. Hepsi bu kadar. Tek bir seferde olup bitiyor.
Şimdi iki yöntemi şöyle bir yan yana koyduğumuzda fark zaten apaçık ortada. Biri el yordamıyla karanlıkta bir şeyler arıyor, diğeri ise elinde haritayla doğrudan hedefe gidiyor. Bu yüzden faz algılama sadece daha hızlı olmakla kalmıyor, aynı zamanda hareket eden bir nesneyi takip etmede de fersah fersah daha başarılı. Niye? Çünkü nesnenin nereye gideceğini tahmin edip lensi oraya önceden yönlendirebiliyor.
Bu anlattığımız teknoloji size belki biraz soyut gelmiş olabilir ama aslında Canon'ın Dual Pixel sistemi gibi markalı teknolojilerle çoktan hayatımıza girdi bile. Bu sistemde olay şu. Sensördeki her bir piksel, hani o bahsettiğimiz iki küçük dedektif var ya, işte onlar gibi davranıyor. Düşünün, milyonlarca pikselin hepsi birden odaklamaya yardım ediyor. Bu da sistemi inanılmaz hızlı ve hassas kılıyor tabii.
Peki, tamam, bu teknik bilgileri öğrendik. O zaman en baştaki o meşhur Reddit sorusuna geri dönme zamanı. Mükemmel bir fotoğrafı yaratan şey neydi? Üstün bir donanım mı yoksa çok akıllı bir yazılım mı? Aslında cevap ikisi de. Yani modern fotoğraf kalitesi tek bir sihirli parçaya bağlı değil. Tıpkı iyi bir yemeğin tarifi gibi düşünebilirsiniz. Büyük bir sensör ve hızlı bir lens size en taze, en kaliteli malzemeleri verir. Ama o malzemeleri alıp bir şahesere dönüştüren şey ne? İşte o güçlü bir işlemci ve akıllı bir yazılım. Yani usta bir şef.
İşte günümüz akıllı telefon fotoğrafçılığının sırrı tam olarak bu terimde gizli, hesaplamalı fotoğrafçılık. Bakın, siz deklanşöre bastığınızda telefonunuz aslında tek bir fotoğraf çekmiyor, belki 10 tane çekiyor, sonra bunları akıllıca birleştiriyor, karanlık yerleri aydınlatıyor, gürültüyü temizliyor ve saniyeden daha kısa bir sürede size pırıl pırıl cilalanmış bir sonuç sunuyor. Demek ki neymiş? Telefonun beyni en az gözü kadar önemliymiş.
Ve bu da bizi çok dengeli bir sonuca getiriyor. Reddit kullanıcısı o kadar güzel özetlemiş ki, herkes yazılım diyor ve evet, bu işin çok büyük bir kısmı. Ama fizik kuralları da hala geçerli. Harika bir donanım size en iyi ham malzemeyi veriyor, harika bir yazılımsa o malzemeyle mükemmel yemeği pişiriyor. Yani biri olmadan diğeri hep biraz eksik kalıyor. Şimdiye kadar ne yaptık? Kaba kuvvetle avlanmaktan başladık, akıllı hesaplamalara geldik. Peki bundan sonraki devrim ne olabilir? Sırada önceden programlanmış kuralların da ötesine geçen, kameraların gerçekten ama gerçekten öğrenmeye başladığı bir dönem var.
Evet, peki bir sonraki büyük sıçrama ne? Bu soru bizi otomatik odaklamanın artık en uç noktasına getiriyor. Avlanmayı ve hesaplamayı geride bıraktık. Peki ya sırada ne var? Ya şöyle bir şey olsaydı, kameralar avlanmaya ya da hesap yapmaya hiç gerek kalmadan odaklamayı anında tahmin etmeyi öğrenebilseydi. İşte fikir tam olarak bu. Kameranın tıpkı bir insan gözü gibi bir sahneye bakıp neyin odaklı olması gerektiğini sezgisel olarak anlaması. Makine öğrenmesi tabanlı otomatik odaklamanın temel vaadi de zaten bu. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Şöyle, araştırmacılar artık kameralara oturup kural programlamak yerine onlara milyonlarca, hatta milyarlarca örnek fotoğraf gösteriyor. Net fotoğraflar, bulanık fotoğraflar, aklınıza gelebilecek her türlü sahne. Yapay zeka da bu devasa veri setini analiz edip netliğin ve bulanıklığın desenlerini kendi kendine öğreniyor. Tıpkı bir bebeğin görmeyi öğrenmesi gibi. Ve sonuçlar mı? Gerçekten inanılmaz. Bakın, bu yeni yapay zeka yöntemleri odaklama hatasını daha önceki en iyi algoritmalara kıyasla tam 3.6 kat azaltıyor. Evet, 3.6 kat. Bu doğruluk konusunda yapılmış devasa bir sıçrama demek.
Peki yapay zeka neden bu kadar etkili, neden oyunu değiştiriyor? Çünkü birincisi, yapay zeka sadece basitleştirilmiş modelleri değil, gerçek hayattaki bulanıklığın neye benzediğini anlıyor. İkincisi, bir sahnedeki en önemli şeyin, mesela bir yüzün ne olduğunu kavrayıp otomatik olarak oraya odaklanmak için eğitilebiliyor. Ve en önemlisi de şu, avlanmıyor, hesaplamıyor, doğru odaklamayı tek bir adımda adeta sezgisel bir şekilde tahmin ediyor. İşte bu da hem daha az hata hem de çok daha hızlı bir performans demek.
Yani en kritik noktayı özetlemek gerekirse, bulanık bir fotoğraftan mükemmel bir fotoğrafa giden bu yolculuk aslında tam bir evrim hikayesi. Nereden nereye geldik? Kaba kuvvetle avlanmaktan başladık, oradan akıllı hesaplamalara geçtik ve şimdi de gerçek yapay sezgiye, yani kameraların öğrenme çağına ulaştık.
Peki bu bizi nereye getiriyor? Şöyle bir soruya. Eğer kameranız görmeyi öğrenebiliyorsa size bir sonraki adımda neyi gösterecek? Çünkü görmeyi öğrenen bir makine sadece daha net fotoğraflar çekmekle kalmaz, değil mi? Bize dünyayı belki de bambaşka bir şekilde gösterebilir. Peki sizce bir sonraki adım ne olacak?